Merhaba sayın izleyiciler, ben Türkiye Adalet Araştırmaları Derneği üyesi Avukat Helin Görgül. Bugünkü söyleşimizde konuğumuz Türkiye Eşitlik ve İnsan Hakları Kurumu Başkanı Profesör Doktor Muharrem Kılıç. Hoş geldiniz hocam. Hocam, İsrail'in Gazze'deki işgalinin bugün 82. günü. Ben hep 75 yıldır, 75 yıl 82 gündür devam eden, sistematik olarak devam eden bir işgal olarak adlandırıyorum. Bir saldırı ve soykırım var. İsrail'in bu eylemlerini evrensel insan hakları bağlamında değerlendirir misiniz bize lütfen?
Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Bu fırsatı sunduğunuz için. Bunun böylesi bir etkinliğin, böylesi bir tarihsel trajedinin kayıt altına alındığı böylesi anlamlı bir etkinlikte böyle bir fırsata sahip olmak benim için gerçekten onur verici. Şimdi ifade ettiğiniz üzere aslında hadise 7 Ekim'le birlikte başlatılıyor ama bunun tarihi arka planına baktığımız zaman neredeyse 3 asrı geçen yaklaşık bir asırlık bir sorun olarak karşımızda bir İsrail sorunu ile karşı karşıyayız. 7 Ekim'den bu yana bunun aslında yaşanan orada özellikle Gazze'ye yönelik olarak toplu cezalandırma uygulaması, apartheid rejimi, devlet uygulaması ve şiddet, devlet şiddetinin sürdürüldüğü bir aslında coğrafyadan söz ediyoruz. Bir sorundan, meseleden söz ediyoruz. Bu 7 Ekim'den bu yana yaşanan süreçte de toplu bir katliamın olduğunu ifade etmeliyim. Burada hem insan hakları, sadece uluslararası insan hakları hukuku açısından değil, uluslararası insancıl hukuk açısından da ağır trajik eylemlerin İsrail'in işlemiş olduğu savaş suçlarına tanıklık ediyoruz. Soykırım niteliğindeki suçlara tanıklık ediyoruz. Ve bunların doğrudan oradaki sivil halka yönelik, Filistinli halka yönelik olarak topraklarından mülksüzleştirilerek sürgün edilen, sürülen halklara yönelik olarak ağır ihlaller biçiminde tezahür ettiğini görüyoruz. En başta insan hakları hukuku açısından baktığımız zaman özellikle çatışma ve savaş durumlarında insanların başta temel gıdaya erişim, suya erişim gibi haklara erişim noktasında, ilaçlara erişim noktasında koruyucu bir takım mekanizmalar, sözleşmeler söz konusu. Cenevre Sözleşmelerinden söz ediyorum, 1949 tarihli. Aslında daha da yani 20. 19. yüzyılın sonundan itibaren insanlık hafızasının üretmiş olduğu bir takım güvenceler var. Çatışma ve savaş hallerindeki koruma güvenceleri hiçbirinin dikkate alınmadığını ve pervasızlıkla bunun ne yazık ki bütün dünya kamuoyunun gözü önünde icra edildiğini görüyoruz. Burada tabii ki insan hakları kataloğu ve insan hakları açısından baktığımız zaman en başta kişilerin yaşam hakkı, en temel haklardan bir tanesi, bir diğeri mülkiyet hakkı gibi hakların tümüyle bir süreç içerisinde ve negatif anlamda sürdürülebilir biçimde devam eden hak ihlalleri silsilesiyle karşı karşıyayız. Mesela <clears throat> çok bu trajik tabloyu derinleştiren durumlardan bir tanesi oradaki başta çocuklar olmak üzere kadınlar, engeller, yaşlıların en temel insani ihtiyaç olan suya erişimlerinin bile kısıtlı olduğunu Dünya Sağlık Örgütü'nün, UNICEF'in çocuklar noktasında Dünya Gıda Örgütü'nün benzer biçimde tespitleri söz konusu. Fakat bütün bu trajik durum karşısında ne yazık ki küresel ya da uluslararası insan hakları mekanizmalarının sistemsel olarak bu koruma mekanizmalarının harekete geçiremediği bir durumla karşı karşıyayız.
Evet Sayın Hocam, uzun süredir sadece siyasetin değil aslında diplomasinin de aynı zamanda hukukun da konusunu oluşturuyor bu sistematik saldırılar. Ortada yargılanması ve cezalandırılması gereken son derece ağır suçlar ve onları işleyen devlet görevlileri bulunmaktadır. Uluslararası hukuk bakımından Uluslararası Ceza Mahkemesi ve yargılaması geliyor aklımıza tabii ki. Daha önce Filistin'in Roma statüsüne tabi olma noktasında başvurusu olmuştu ve kabul edilmişti. İsrail biliyoruz ki Roma statüsüne tabi değil. Ve Filistin topraklarında yapılan eylemlerinin Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yetki alanına gireceğiyle ilgili bir değerlendirme yaptı Uluslararası Ceza Mahkemesi ve bir ön soruşturma başlattı 2019'da. Bu ön soruşturmaya rağmen herhangi bir ilerleme olmadığı halde Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaş nedeniyle Mart 2023'te Rusya Devlet Başkanı Putin hakkında bir tutuklama kararı çıkardı Uluslararası Ceza Mahkemesi. Filistin için işlemeyen bu sistemin Ukrayna için işlemesini bir ayrımcılık anlamında değerlendirir misiniz lütfen?
Çok gerçekten aslında sistemin mekanizma itibariyle işlemediğini, ne yazık ki koruyucu tedbirleri alma, koruma mekanizmaları açısından işlevsiz olduğunu gördük. Fakat burada sizin işaret ettiğiniz nokta çok daha esaslı bir soruna tekabül ediyor, karşılık geliyor. O da sistemi ayakta tutan, var eden, kurumsallaştıran değerler dizgesinin de çöküşü. Ben buna sistemsel çöküş diyorum. Yani bütün unsurlarıyla, sadece kurumlarıyla değil, kuramıyla, teorisiyle, değeriyle. Bunun en bariz örneklerinden bir tanesi, tabii ki yıllara sari bir şekilde aslında yaşıyoruz biz bunu. İşte küresel hipokrasi diyorum ben buna.
Bu hipokresinin, ikiyüzlülüğün sürdürüldüğünü görüyoruz. Maalesef sistemin zaten hani Sayın Cumhurbaşkanımızın yıllardır defaatle ifade ettiği üzere dünya beşten büyüktür, daha adil bir dünya mümkündür mottosu çerçevesinde bu beşli mekanizmanın bir kere bu politik tutumları, küresel hegemonik güçlerin bu noktadaki menfaatleri ve çıkarlarıyla belirlenen, tayin edilen bir perspektifleri var, pratikleri var. Burada bırakın hani orada savaşın ya da çatışmanın durdurulması, savaş olduğunu söylememiz de mümkün değil. Çünkü tek taraflı İsrail'in uyguladığı bir devlet terörü ve şiddeti söz konusu. Bırakın bunların durdurulması, insani anlamda bir ara verilmesi, ihtiyaçların karşılanması gibi şeyleri, çatışmanın durdurulması, insani yardımın yapılması noktasında bile BM Güvenlik Konseyi'nde Amerika'nın başını çekmiş olduğu ne yazık ki veto hakkını kullanmak suretiyle buradaki trajedinin derinleşmesine fiilen katkı sağladığını görüyoruz. Ama az önce de ifade ettiğiniz üzere burada ayrımsız bir şekilde bütün ulusların, ilgili ulusların siyasal elitlerinin ayrımsız bir şekilde madem bir küresel adalet mekanizmasından, küresel insan hakları sistematiğinden ve koruma fikrinden hareket ediyorsak, bir değerler bütünlüğünden hareket ediyorsak, herkesi, bütün ulusları güvence altına alması gerekirken burada bu iki yüzlü tavrı bariz bir şekilde gördük. Behemehal mesela Putin'in Rusya-Ukrayna arasındaki savaş durumu, kriz hali, çatışma durumundan kaynaklı olarak hemen bu noktada bir celbin çıkarıldığı, tutuklama emrinin çıkarıldığını görüyoruz. Mekanizmanın harekete geçirildiğini görüyoruz. Bu da ne yazık ki özellikle Roma statüsüne bağlı bir şekilde ihdas edilen Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin politik anlamda nasıl angajmanının olduğunu, hangi amaçlara, hangi hedefler doğrultusunda hareket ettiğine ilişkin ne yazık ki olumsuz bir durum da ortaya çıkarıyor. O açıdan tabii bu biraz ümit kırıcı olduğunu, umut kırıcı olduğunu söylemeliyim. Burada çünkü çok bariz bir şekilde bu kadar kısa süre içerisinde yaklaşık 70 günü biraz geçti. 20 binin 21 bin civarında yapılan tespitler doğrultusunda, paylaşılan veriler doğrultusunda kişinin, sivilin katledildiğini görüyoruz ve yaklaşık 5 bin, belki de 5 binin üzerinde bu katledilen çocuk ve kadınlar ve yaşlılar olduğunu, engeller olduğunu görüyoruz. Burada yaşanabilecek hem savaş suçu niteliğinde ki fosfor bombalaması, halı bombalamalarının yapıldığını görüyoruz ve bu sadece şey açısından işte ne bileyim oradaki yerleşimlerin tahrip edilmesi, doğanın tahrip edilmesi değil, kalıcı hasarlar da yarattığını görüyoruz. İnsanların bedensel anlamda engelliliğe mahkumiyeti Eğer sağ kalma durumları söz konusu olursa, böylesi ağır bir trajik durum karşısında ne yazık ki sessizliklerini, eylemsizliklerini devam ettiriyorlar. Hatta bilakis destekleyici olduklarını görüyoruz. Halbuki bu noktada Birleşmiş Milletler malumunuz olduğu üzere Güvenlik Konseyi'nin talimatı usullerden bir tanesi bu noktadaki talebi doğrultusunda Uluslararası Ceza Mahkemesi harekete geçebilir. Bireysel anlamda biliyorsunuz Uluslararası Ceza Mahkemesi bizatihi soykırım, savaş suçu, insanlığa karşı suçların faillerini hangi şeyde olur ise olsun, siyasal elit ya da yönetici olur ise olsun, talimat veren, bu talimatı uygulayan herkese yönelik olarak bir yaptırım uygulama, soruşturma ve yargılama yetkisine sahip. Fakat bu noktada ne yazık ki bir duyarsızlığın, küresel bir duyarsızlığın olduğunu söylemeliyim. Belki soracaktınız ama bu noktada özellikle bütün dünya uluslarının, bütün coğrafyalarda, bütün kıtalarda, Avrupa'dan Asya'sına, Uzak Asya'sına varıncaya kadar umut vadeden tarafı onların bu noktadaki duyarlılığı, ayağa kalkmış olmaları, küresel vicdanı harekete geçirecek bir duruş sergilemeleri, her gün eylemlerin, boykotların, ki bunlar gerçekten çok çok anlamlı ve önemli, boykotların sürmesi sistematik biçimde gerçekten önemli bir etkileyici bir sivil inisiyatif ve önemli bir şekilde süreç açısından pozitif katkı sunacak bir durum olarak umut vaat ediyor.
Hocam, Uluslararası Ceza Savcısı Karim Ahmet Khan son saldırılar üzerine işte 29 Ekim 2023'te Mısır Refah Kapısı'na da yaptığı ziyarette Ceza Mahkemesi'ne taraf olan ya da olmayan tüm kurum kuruluşların, kişilerin yeni kanıtları ve iddiaları sunması konusunda bir davette bulundu. Ve savcılık bu kapsamda bir ofis kurdu. Aslında savcılık ofisi soruşturma aşamasında kurduğu sistem üzerinden de başvuruları aldı. Bildiğim kadarıyla Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu da bu sistem üzerinden başvuruda bulundu ve kanıtlarını sundu. Bunun dışında Türkiye'de Türkiye Barolar Birliği, İstanbul İkinoğlu Barosu, benim de hukuk kurulu başkanlığını üstlendiğim Kadın ve Demokrasi gibi birçok sivil toplum örgütü de Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde gerekli kovuşturmasının yapılması noktasında başvuruda bulundu. Tabii bu süreçte Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin hem soruşturmayı başlatması aslında hem de karar vermek üzere İsrail devlet yetkilileri hakkında yakalama kararı çıkarması gerekiyor. Savunma almak ve karar vermek üzere. Tabii süreç bizi birazcık böyle pek ümit var değiliz bu ceza mahkemesinden çıkan karar noktasında ama biz tüm kuruluşlar, tüm insanlar Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden gerçekten adaletli bir yargılama kararı çıksın istiyoruz. Bu statünün tarafı olan, Roma Statüsü'nün tarafı olan Avrupa Birliği devletleri buradan çıkacak bir yakalama kararını uygular mı sizce? Hani böyle Mehmet Akif'in medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar ifadesini de burada dile getirmek istiyorum. Dün de ölüm yıl dönümüydü, kendisini rahmetle anıyoruz. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Hem Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu olarak biz bu noktada bir Gazze Komisyonu oluşturduk. Delillerin toplanmasından buna ilişkin farkındalığın artırılmasına, kamuoyunda sadece ulusal ölçekte değil, uluslararası, küresel ve bölgesel ölçekte yapmış olduğumuz yazışmalar, ENRI bölgesi yani AB bölgesi de bulunan akran kuruluşlarla kuruluşlara yönelik yaptığımız çağrılar söz konusu. Duyarlılık sergileme, ortak hareket etme noktasında, çatışmanın ve savaşın bitirilmesi noktasında ve hem BM ölçeğinde bu çabamızı sürdürüyoruz. Yine delil toplama, bu noktada ilgili paydaşlardan görüş alışverişinde bulunma noktasında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ama ifade ettiğiniz üzere bunların her biri çok çok anlamlı. Çok sevindirici gerçekten bütün dünya coğrafyasını ve ülkemiz başta olmak üzere sivil toplum örgütlerimiz, hak aktivizmi, insan hakları aktivizmi yapan örgütlerimiz, kadın örgütlerimiz, barolarımız hepsi ayakta ve bu noktada gerçekten ciddi bir duyarlılık neticesinde çaba sarf ettiklerini, sürece katkı sunduklarını pozitif anlamda söyleyebilirim. Fakat az önce söylemiş olduğunuz şey tabii ki biraz gerçekten umut kırıcı. Yani burada Avrupa ülkelerinin özellikle bu trajedinin yaşandığı tanıklığımız ki çocuklar başta olmak üzere çocuklar ölüyorsa, çocuklar öldürülüyorsa, hedef alınıyorsa artık sözün bittiği noktadayız. Bunun ne dini bir yönelimi, ne bir felsefesi, ne bir ideolojisi söz konusu. Ortak paydası, insanlığın ortak paydası olması gerekirken ne yazık ki kolektif bir duyarsızlık var. O açıdan ben de sizin gibi çok ümit var değilim açıkçası bunun olması noktasında. Ama bunların her birinin kayda alınıyor olması, bu noktada duyarlılığın sürekli bir biçimde, burada tersinden aslında bir hareket var. Genelde işte mekanizmalar, sözleşmeler, üst metinler ve üst siyasal elitlerden aşağıya doğru aslında bir hareketlenme beklenir. Şimdi tam tersine dönmüş durumda. Bütün küre ayakta. Bütün küre ayakta, hangi dinden, hangi mezhepten, hangi meşrepten olur ise olsun bu sevindirici tarafı ve bunun karşısında bu bir büyük bir gerçekten hareketlenme, bir sivil Hareketlenme ve aktivizm bunun karşısında, bu tarihsel duruş karşısında bir süre sonra siyasal elitlerin bu elitist tutumları, bu Siyonist yaklaşımlarının yenileceğini, mağlup olacağını ifade edebilirim. Çünkü Filistin halkı bütün bu şeye rağmen, bütün bu zulmete, insanlığa yönelik bütün bu vahşi, vahşet eylemleri karşısında bebesinden dedesine kadar, atasına kadar o direnci, o dirayeti görüyoruz yani. O yıkık dökük enkazlar içerisinde o dirayeti, o inancı, onun için bu halkın yenilmesi insan hakları adına, insanlık değerleri adına mümkün değil. Onun için tabii ki uzun vadede umudumuzu korumamız gerektiğini düşünüyorum.
Hocam, görünen o ki Uluslararası Ceza Mahkemesi süreci Batı'nın da samimiyetini test edecek, öyle görünüyor. İsrail saldırılarını her yönüyle kayıt altına almak üzere oluşturulan insanlık adına kayıt altında inisiyatifine verdiğiniz kıymetli görüş ve düşünceleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Nehirden denize, Filistin'e özgürlük dilek ve temennilerimizle programımızı bitiriyoruz. Çok teşekkür ederiz. Esen kalınız.